Müzik gireceğiz. Merhaba, bugün size Devrimin Odası'ndan sesleniyorum. Birlikte hastane çantamızı hazırlayacağız. Doğuma yaklaşık elli bir elli iki günümüz kaldı. Şu an için doktorumuzla vajinal doğum planlıyoruz. Ama her şeyden önce tabii ki benim de Devrimin de sağlıklı olacağı şekilde olması. Şu an her şey çok karışık görünüyor olabilir. Ee, ama aslında biz bir checklist hazırladık ve ben biraz fazla böyle detaycı olduğum için biraz fazla eşya ile gideceğiz gibi duruyor. <laughs> Umarım e, hepsi böyle işimizi görecek şeyler olur. Yorumlarda buluşalım. Eğer eksiklerim varsa birlikte tamamlayalım. Videonun kalanına bu taraftan devam edeceğiz. Çünkü aslında böyle birazcık ortalığı toparladım ve daha net, daha kolay yapabilmek için biraz ayıkladım. Şimdi ilk önce anne çantasıyla başlayacağım. Ben kolay olması adına şöyle organizerler aldım. Bu organizerlerin içine aslında yerleştirmeyi düşünüyorum. İlk önce kıyafetlerden başlayacağım. Bir kere doğuma giderken giyeceğim alt üst hazır. Şöyle tatlış bir mama tişörtü. Rahat olmak adına aslında yarım tayt ve tişört olarak gitmeyi planlıyorum. Şunlar hastane çıkışında giyebilirim diye direkt düşündüklerim üstte olduğu için bunlardan başlayacağım. Eğer olur da sezaryen doğumu olma ihtimali olursa diye yanıma bir elbise de yine de alıyorum. Dikişim olursa diye şöyle rahat, bol. Bunlar yedekte olacak şekilde iç çamaşırlarım, emzirme sütyenleri, emzirme atletleri. Bir tane bu geceliği aslında yedek bir gecelik olarak yanıma alıyorum. Yani bunu çok konforlu değil çünkü düşünmeden aslında aldığım bir şey. Ee, ne açılabiliyor <laughs> ne e, yani alt üst, o yüzden de biraz konforsuz. Ama bu takıma bayılarak aldım. Hem tam beni yansıtıyor papatyalar. Hem rahat hem böyle şık olsun istedim. Tabii ki çok detaycı olduğum için e, odamızın süsleriyle uyabilecek renklerde ilerlemeye çalıştım.
Oo Sena Hanım, çiçek bahçesi gibi olacaksın desene.
E, şöyle çekim için aslında çok kararsız kaldım. Yani herhalde en çok beni yoran kıyafet bu olabilir. Yani baktığınızda çok düz zaten, çok böyle <laughs> sıradan bir şey gibi gelebilir. Çünkü Loğusa takımları bana göre değil.
İçinde oldukça güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Loğusa takımları yani bilmiyorum ama böyle çok süslü ve yaşıma uygun olduğunu düşünmedim. Hatta bir ara normal böyle beyaz elbise falan giysem mi diye de bakındım ama yine içime hiçbiri sinmedi. Rahat olmak için de en sonunda böyle hem şık olabilecek hem sade, düz bir beyaz geceliğe karar verdim. İki ayrı kombin yapmayı düşünüyorum. Bir şöyle bir tatlış bir toka olabilir. Bir de şöyle tatlış bir taç olabilir. O gün artık ruh halime göre bakacağız. Bir de aslında en önemlisi, bunu çok kişi de söyledi. Koyu renk bir takım götürmem gerektiğini. Bunu da gecelik sabahlık olarak tercih ettim. Hem hani misafirlerimiz geldiğinde de odaya ziyarete rahat edebileyim. Hem de aslında yine dikiş, dikişim olursa durumuna karşı gecelik olması daha konforlu olur diye. Bu da üstü sabahlığı. Aslında benim e, kıyafet anlamında kendim için götüreceklerim bu kadar. E, iç çamaşırı yine alt. Bunları götürüyorum ki bunları çok aslında giyebileceğimi düşünmüyorum. Genelde doğumdan sonra bunu öneriyorlar. Neler götürüyorum aslında listeyi direkt şuradan söyleyebilirim. Diş fırçası, macun, e, şampuan kutularını götüreceğim. Duş jeli, lif, yüz temizleme ürünleri, makyaj malzemeleri, bunlar önemli. Şu anda makyaj malzemelerimi ayıklamadım. Hala daha doğuma bir süremiz olduğu için onları en son aslında ekliyor olacağım. E, saç ürünleriniz yine çekim için bunlar da lazım olacak. E, aslında bakım tarafında kısaca böyle göstermek <laughs> gerekirse bunlardan ibaret. Ben şu tarz yanıma şampuan kutuları götüreceğim. Aklınızda olsun. Kocaman şampuanları taşımak yerine pratik olacağını düşünüyorum. Ve zaten olabildiğince kalabalık gidiyoruz. Daha da yer kaplasın <laughs> istemedim. Çünkü tam karşımda oturan <laughs> arkadaş bunları nasıl taşıyacak diye düşünüp, üzülüp, <laughs> üzülüp maalesef biraz öyle olacaksın.
Cevat Kelle gibi.
Baba olmak kolay değil. Üzüldüğüm için dediğim gibi oradan şampuan kutusunu küçülttüm.
Oğluşumun kıyafetleri burada fazla gibi olsa da bize göre küçücük yer kaplıyor.
Aslında küçücük. <laughs> Şimdi oğluşumuzun kıyafetlerine geçersek babası. Ee, yani aslında tabii bunları şu anda ben böyle biraz dağınık anlatıyorum gibi olabilir. Ama en son hani tabii ki hemşireye verilecekler ve bizim odada yanımızda kalacaklar olarak ayırıyor olacağım bunları. Ee, şu an sadece fikir edinmeniz açısından sizlerin böyle hani neler götürüyoruz, kaçar tane ne götürüyoruz gibi bahsetmek istiyorum. Aslında bol bol yine ağız mendili, Hatta yakalık pardon ve ağız mendili e, götürmemiz söylendi bize. O yüzden böyle kıyafetleriyle takım yapacak şekilde tabii ki. Bir terazi burcu. <laughs> Takım olacak şekilde böyle bol bol ağız mendillerini koydum. Yakalıklarını koydum. İnatla ona ağız mendili demeye devam ediyorum.
Tatlış çoraplar.
Böyle minnak minnak.
Şunların sevimliliğine bak.
Özellikle şunun tatlılığı. Bunu dedesi seçmiş. Çok çok zevkli bir adam değil mi sence de?
Evet.
<laughs> Tatlış tatlış. Yine eldivenler. Bu arada normalde eldiven kullanmayı çok düşünmüyorum. Çünkü yeni nesil anneler <laughs> bilir ki bebekler elleriyle keşfediyormuş. Bu muhabbetten dolayı aslında kullanmak çok tercihim değil. Ama yine de büyüklerimizin sözünü dinlemekte vardır bir hayır diyorum. Ve yüzünü çizme ihtimaline karşı yanımıza yedekli bunları da götürüyoruz. Oğlumun yine tatlı şapkaları. İki takım götürüyorum yaz bebeği olacağı için. Çok böyle bunalsın istemiyorum. Zaten bir tane de e, çekimin galiba takımında var. Bir şapkası daha. Yine o tatlı ayaklarına giyebileceği küçük böyle ayakkabı desek değil, patik desek değil.
Değil. O da değil galiba. Çorap hiç değil.
<laughs> Ama böyle ayakkabımsı tatlış, müslinden aynen tatlış böyle bir şeyler.
<laughs> Müslim bezden galiba.
Ayıcıkları üşüse diye oğlumun. Onun haricinde ben böyle yine yedekli <clears throat> iki tane penye tatlış böyle desenli. Bir de şöyle desenli. İki tane battaniyesini götüreceğim. Ee, bir tane galiba götürüyormuşuz. Bir tane de müslin. Yine battaniyesini götüreceğim. Bu arada oğlumuşumun eşyaları içinde şöyle benimkilerden ayrı tatlış bir hurça aldım. Şu an tabii bayağı ecüş bücüş duruyor ama böyle sevimli. Onları da buna yerleştiriyor olacağım en son. Onun haricinde şimdi yine oğluşumun bakım şeylerine geçersek kıyafetlerini en son göstereceğim. Çünkü onlar çok tatlı. Onlara girersem çıkamıyorum. <laughs> Ee, emzik kutusunu ekleyeceğim. Henüz şu an burada değil. Çünkü halamız getirecek. Bekliyoruz emzik kutusunu.
Gelirse.
<laughs> Gelirse eğer. Ee, oluşma pamuklar. Bunlar genelde ilk doğduğunda doğduklarındaki o cildindeki şeyler gitmemesi için. Onlar galiba böyle bebeği besleyen, bebeğin bağışıklığını arttıran ve olabildiğince uzun süre üstünde kalması gereken bir tabakayla doğuyormuş. O yüzden de yıkayamayacağımız için ve göbek bağı daha düşmemiş olacağı için böyle onu temizlemek için pamuk.
Şöyle bayağı bir yedekli bezler.
Yani biz de internetten gördük aslında. Genelde on beş yirmi tane bez alın demişler.
Evet, az mı çok mu emin olamamakla birlikte yani şimdilik bu kadar koydum ama hala da ben çok böyle yeterli gelir mi kısmına emin değilim. Çünkü ilk etapta çok fazla kazalar yaşanabiliyormuş. Yine böyle bir iki parça alt açma bezi olarak ekledim. Çünkü sonuçta yani ne kadar hastane temiz olursa olsun hastane ortamı olduğu için biraz titizleniyorum diyebiliriz. <laughs> Evet, bir de yeni doğan.
Yeni doğan bir de.
Oluşma yine mendil, ıslak mendili, pişik kremleri, masaj yağları. <laughs> Bunun hayaliyle yaşıyorum. Ona böyle kucağıma alıp masajını yapıp böyle tatlı tatlı uyutmayı planlıyorum. İnşallah. <laughs> Oluşumun paşa çocuk tarağı. Yine şöyle emziğinin askısı. Tatlı bir askımız. Kimi bebeğin tırnağı çok uzun olabiliyormuş. O yüzden bunu hastaneye yanımıza götüreceğiz. Normalde hani aklımda yoktu ama bu yine böyle benim de izlediğim videolardan yola çıkaraktan hı, alayım, hani garanti olsun. Küçücük bir şey zaten ne kadar yer kaplar deyip eklediğim bir şey daha. Bunlar emzikleri. Bir takım daha yine emzik koyacağım. Çünkü her emziği tutmayabiliyormuş muhabbeti olduğu için. Bu da süt kaşığı. Her ihtimale karşı yine bunu da koyuyorum. Çünkü ne kadar sütüm geleceğini bilmediğim için ve memeyi kavrayıp kavrayamadığını durumları gibi şeyler olabiliyormuş. Eğer kavrayamama durumu olursa oluşumun karnını doyurabilmek için <laughs> süt kaşığını götüreceğim. Yani aslında bir biberon gibi düşünebilirsiniz. İlk etapta biberonda çok zorlandıkları için bununla hemen ilk beslemesi yapılıyormuş. Aklınızda olsun. Yine kendim için göğüs pedi. Oğluşum için kundak.
Kundak.
Bu da yine aslında hani çok böyle kararsız kaldığımız ve çok tartışmaya açık bir konu kundak. Kimi taraf diyor ki kesinlikle kundak yapmayın. Kimi taraf da diyor ki kundak yapın, yarım kundak yapın.
Yarım kundak yapın.
Böyle bir konu. Yine de deneyelim diye bir yarım kundak aldık biz. Tam kundak taraftarı bu arada ben de değilim bana sorarsanız eğer. Çünkü biraz daha hani bebeğin o özgürlük alanını tanımak yine istiyorum. Böyle çok onu sıkıştırmış gibi olmak istemiyorum.
Ama hiç kundak yapmazsak da galiba gece e, e, ilk yeni doğduklarında ellerini kollarını keşfettikleri için çok hareketli olduklarından gece kendilerini uyandırabiliyorlarmış. Daha rahat uyuması için yarım kundak yapın diyorlar.
Bu da babamızdan küçük bir not ve bilgi. Oğlum da şu an bayağı bu arada vuruyor sanırım. Onun hakkında konuştuğumuzun <laughs> farkında. Bu da göğüs pet, yani pet diyebilirim. Şöyle Ee, aslında sıcak ve soğuk kompres yapmak için gibi. Yani aslında o an sizin ihtiyacınız olduğu şeye göre, hani kimi zaman süt işte akışını hızlandırmak için sanırım sıcak tarafını kullanıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Kimi zaman da işte mastit gibi durumlarda vesaire soğuk tarafını kullanıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Tabii bu oluşumun yine Yengeç burcu olacağı için görünen sanırım, umarım. <laughs> Ee, emzirme yastığı. Her şeyi unutuyorum derken <laughs> bahsettiğim buydu.
Emzirme yastığı. Yengeçli emzirme yastığı.
Bu da emzirme örtüsü benim için. Sanırım aslında devrimin de benim de bu kadar. Babamızınki aslında en kolayıydı bu hikayedeki.
Benim iki tane şortum, iki tane tişörtüm var. Başka da bir şeye gerek yok zaten.
Şöyle gösterebilirim. Hemen benimle uyumlu olabilecek böyle alt üst takım götürüyorum. Pijamasını götürüyorum ve normal orada günlük gün içinde gezeceği şortunu, tişörtünü götürüyorum. Çünkü neden daha fazla kıyafete ihtiyacı olsun?
Yani.
Ha, bu arada yine benim için unutmuş olmayalım terlik. Ben yine terliği de düz tercih ettim. Ve bence en önemlisi
Pilates topu.
pilates topu. Bununla bayağı bir arkadaş olacağımız söyleniyor. Bu arkadaşı da artık bu arada kullanmaya başlamam lazım. Şişirmek gerekiyor.
Hı hı.
Bir de şunu da unutmayayım. Gümüş kapaklar. Bunları gerçekten çok fazla faydasını gördüğü söyleniyor. Çevremdeki yeni annelerin, annelerin tavsiyesiyle aldığım bir şey. Hatta şimdiden kullanmaya başlamayı düşünüyorum. Kısa kısa böyle gün içerisinde birer saat, birer saat şeklinde kullanabilirmişim. Doğuma yakın bir süreçte de, yani daha son böyle bir artık bir iki haftaya girdiğimizde saatleri daha dozunu takaraktan göğsümüzün yara olmasını engelleyeceğimiz bir ürünmüş. Şimdi son olarak oğluşumun tatlış kıyafetlerini hızlıca göstereyim. Ben iki tane, belki az olabilir, küçük adam atleti.
Küçük adam atleti. <laughs>
<laughs> Ya şöyle bir yarım kollusundan koydum. Bir tane de normal böyle kaslarını gösterebileceği <laughs> askılı olanından koyuyoruz. Bu arada bunların hiçbiri şu an yıkanmadı. Tabii ki böyle götürmeyeceğim. Çoğu etiketli bile hatta. Ee, anneannemiz gelecek haftaya. Anneannemiz gelmeden önce ben yıkayacağım. O da ütümüze yardım edecek. Aslında son halini o şekilde almış olacak. Ben şu an sadece aslında böyle kendim bir neyimiz var neyimiz yok toparlamak istedim. Ve bunları toparlarken de sizinle paylaşmak istedim. Yine oluşuma şöyle uzun kollu zıbın. Yine uzun kollu bir zıbın daha. Ya şöyle aslında ben daha böyle rahat, daha böyle kısa kollu taraftarıyım. Ama yine tabii ki büyüklerimizin sözünü <laughs> dinlemek için e, bir bildikleri vardır diyerek uzun da koyuyorum. Çünkü üşüyebiliyorlarmış. Vücut ısıları bizim gibi değilmiş. Şöyle iki tane alt yine zıbınlarıyla kombinleyebilirim diye düşündüm.
Böyle tatlış bir tulum.
Simbalı.
<laughs> Bu da erkeğimin yakışıklı bir tulumu daha. Bir tulum daha.
Bu tabii ilk öğrendiğimiz an aldığımız ilk e, zıbın ve altı var.
Hatta bir takım. Şöyle göstereyim.
Evet.
Çok tatlı. Şunun tatlılığına ve komikliğine bakar mısınız? Bunu ilk geldiğinde ve o kadar güldük ki. Yani şuna bakar mısınız? Gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Aşırı komik ve aşırı böyle tatlı bir şey. Çıldırıyorum bunu artık böyle içinde devrimi görmek için. Hayal ettikçe böyle heyecanlanıyorum.
Dedelerimizden biri Beşiktaşlı, biri Fenerli olduğu için onlar o takımlarla ilgili bir şey almadan hemen biz aldık.
Ki yine de e, benim babam <laughs> koyu Fenerli. E, <clears throat> hala da bir şeyler almayı planlıyor. Fenerli yapabileceğine inanıyor.
Mümkün değil.
<laughs> Başka bir yorumum yok. Şöyle bu biraz bence kalın ama yine de garanti olsun.
Belki akşam vakti, yaz akşamı hani.
Yani evet belki ya da hastanenin içi serin olabilir.
Hı hı.
Bu da yine böyle çok yakışıklı alt üst takımımız var. Böyle bir takım. Son olarak da yani aslında full set dedikleri bir tane ben full set götürüyorum. Çünkü aslında zaten benim diğer götürdüklerimi de ben full set haline getirdim. Yani full set dediğimizde işte eldiveni, yakalığı, işte şapkası, altı üstü takımı ya da zıbın götürüyorsanız zıbını gibi oluyor.
Şapkası.
Ben aslında hani bir sürü full set götürmeyi biraz gereksiz buldum. Kendim dediğim gibi onları kombinledim. Bir tane çekim için ben full set sadece aldım. Yakışıklı erkeğimin ananaslı.
Minik ananas.
<laughs> Şöyle. Bir de şunlar var. Tatlı eldivenler.
Eldivenler.
Boyunluğumuz. Ve en komiği <laughs> şapkası.
Komik şapka. <laughs>
Sanırım götüreceklerimiz bu kadar. Tabii ki bunlara ek olarak e, pusetimiz, işte e, hastanedeki o odaya getirdikleri küvez mi oluyor yatağı.
Hı hı.
O küvezi süslemek için böyle bir aparat almıştık. O aparatı götüreceğiz. Yani bunlar bavula girdikten sonra aslında olabildiğince bizim yükümüz azalmış oluyor. En son zaten yine hastaneye böyle gitmemiz yaklaştığında son bir güncelleme paylaşıyor oluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Siz böyle beğendikçe ve yorum yaptıkça biz daha çok şevkleniyoruz ve daha çok hevesleniyoruz. <laughs> Benim diyeceklerim bu kadar. Ee, eğer buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.